Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber güzel bir e, tirşik çorbası yapacağız. E, veya başka bilinen adıyla gavur pancarı diyebiliriz. Bu normal bildiğimiz pancarın e, yabanisi. Öyle söyleyeyim. Yine genelde e, tırşık diye satılır şeyde, e, marketlere falan bulabilirseniz, alırsanız o şekilde satılır. Bugün biraz e, farklı bir açıdan çekmek istedim. E, güzel de olduğunu düşünüyorum. E, ön e, konuşma yapamadım. Onu çekimini unutmuşum. Bu şekilde ama daha güzel olduğunu düşünüyorum. E, biraz daha e, çekimin arka planı gözükmüş oluyor. Hani bizim nasıl bir yerde e, doğradığımız, yaptığımız temizlik vesaire. Biraz daha uzak çekim olması bence iyi oldu gibi. Bunu tabii ben e, daha önce yıkamıştım. E, doğramadan önce, ama doğradıktan sonra da mecburen yıkadım. Çünkü e, bu tür şeyler, yani pancar olsun, ıspanak olsun, diğer ot türü şeyler olsun, sürekli çamurun içinde olan e, şeyler olduğu için temizlik konusu biraz daha e, önemli oluyor. Yani ne kadar yıkasak yine çamurlu olma ihtimali oluyor. Şu anda e, tencereye yağımı koydum. Soğanımı doğrayıp onu e, koyacağım. Biraz kavurduktan sonra pancarı ekleyeceğim. Pancarı e, koyduktan sonra pancarı da iyice e, kavuracağım. Tuzunu ekşisini atıp, e, pul biberini atıp yani iyice e, kavuracağım. Çekimlere tabi o kadar gözükmeyecek. Bu yabani pancar olduğu için e, biraz daha e, çok kavrulması gerekiyor. Yani ıspanak gibi değil. Burada e, şu anda pancarları ekliyorum. Bu şekilde e, bir tane daha kap dolduracağım. E, doğrayıp şu anda çekimlerde gözükmüyor. Ölçü olarak e, söylüyorum. Suyunu ben kettle'da ısıtıp koydum. Hani kaynar su koydum. E, daha hızlı pişmesi için. Suyunu tabi e, tek seferde koyamadım. E, kettle'da ısıttığım için. Kaynatıp e, ekledim. Yemek pişmeye devam etti. Bunu yabani pancar olduğu için hani biraz daha e, fazla kavuracağız. Çekimlerde tamamı tabi gözükmüyor. Ben bayağı bunu kavurdum. Hatta tuzunu önce biraz kavurdum. Sonra tuzunu ekşisini ekledikten sonra tekrardan e, kavurdum. Şu an tuzunu ekşisini atıyorum. E, pul biber atacağım biraz da. Biraz da e, salça koyacağım. En sonunda bulgurunu e, koyacağım. Bulgur piştiği zaman zaten yemek hepsi pişmiş olacak. Şu an attığımda limon tuzu. Bu tuzuyla ekşisini tabi ölçü olarak bir ölçü vermiyorum. Ee, ne kadar az atarsanız o kadar iyi. Çünkü çorba olduğu için ekleme şansımız var. Bu e, yabani pancar olduğu için biraz hani çok iyi pişmesi gerekiyor. O yüzden ekşisiyle de biraz e, kavurmak istedim aslında ben. Burada da pul biberle e, salçasını ekleyeceğim.
Salçayla e, pul biberle de biraz tabii yine kavurdum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ee, İnşallah daha güzel videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bir tavsiyeniz veya beğenmediğiniz e, veya beğendiğiniz e, ne olursa yorum olarak da yazabilirsiniz. Şu anda salçasını iyice erittim içinde kavurarak. Yani şu an bütün malzemesi aslında içinde, bayağı da pancar pişti. Şimdi artık suyunu vereceğim. Suyunda da biraz pişecek. Suyunu dediğim gibi üç defa ancak doldurabildim tencereyi. Onda bir sorun yok zaten, e, kaynamaya devam ediyor sıcak su eklediğimiz için. Bulgurunu tabii öncesinde de koyabilirsiniz. E, sonra da koyabilirsiniz, e, suyunu verdikten sonra. Ben sonra koydum. Ölçü olarak da yine bulguru da sizin tercihinize kalmış. Biraz daha koyu kıvamlı sevenler için daha fazla bulgur koyabilirler. Ben ölçüsünü yine de gösterdim, kendi koydum. Bulguru da ekledikten sonra sadece hem bulgurun hem de pancar pişecek. Deneyecek herkese e, şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle bir göstereceğim. E, son pişmiş hali. Herkese afiyet olsun.